Merhaba arkadaşlar. Size karga pozundan bahsetmek istiyorum. Bakasana, Sanskritçe ismi. Matının ortasına doğru gel, otur. Öncelikle Bakasana'nın sırt üstü olan daha rahat, daha konforlu pozundan bahsetmek istiyorum. Sırt üstü yat, dizlerini burada karnına doğru çek, ayaklar pointte, dizlerini dirseklerin arkasına doğru yerleştir ve avuç içlerinle tavanı güçlü bir şekilde it. Sanki duvar üzerime düşüyormuş gibi güçlü halinle tutmaya çalışırcasına avuç içlerinle yukarıya doğru it. Çeneyi göğsüne doğru çek, ayakları pointte olabildiğince güçlü haline it. Burada karın kası oldukça güçlü bir şekilde çalışıyor. Kor bölgesi güçleniyor ve Bakasana için kas hafızası bir şekilde bu hareketi hafızaya doğru yazıyor. Yavaşça kalkalım buradan. Daha sonra matına Bakasana'nın yine bir basit versiyonunu göstermek istiyorum. Avuç içlerini matına doğru tam kavra. Dirseklerini burada içeriye doğru çevirmen oldukça önemli. Dirsekler içeride kalacak ve avuçlar matı tam olarak kavrayacak. Bakışlar karşıya doğru, ayaklarımı matıma takıyorum. Öne doğru yürü, küçülebildiğin kadar küçül. Diz kapaklarını dirseklerin arkasına doğru yerleştir. Bu yerleştirmeden sonra lütfen sıçrama ve hiç acele etme. Burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta burada tık ağırlığı öne doğru aktarmak. Şu hareketi bir iki deneyimle bedenin bunu tanısın. Kas hafızan bu hareketi bir beynine yazsın. Öne doğru aktardın, ayakları kaldırdın, sırtı kambur yaptın, yukarıya doğru çektin. Karın kası aktif. Burnundan derin nefes al ve burnundan nefes ver. Ayakları pointe kalçaya doğru çek. Yavaşça bırakıyorum ayaklarımı. Burada dirsek arkalarım çok ağrıyor diyen arkadaşlar oluyor bazen. Kor bölgesini, karın bölgesini güçlü bir şekilde sıkar içeriye doğru çekerseniz, sırtınızdan kamburu ileriye doğru çıkarırsanız ağırlığınızın tamamını bileğinize vermemiş olursunuz. Şimdi yavaşça normal karga pozuna göstermek istiyorum. Ellerim yaklaşık omuz genişliğinde açık ve dirseklerimin karşıya bakıyor olması çok önemli. Örneğin şöyle göstermek istiyorum. Ellerimi böyle yerleştirdiğimde dirsekler yana doğru açılırsa dizlerimi yerleştirdiğimde beni taşımayacaktır bu. Beni taşıyabilmesi için dirseklerimi karşıya doğru çeviriyorum ve dizimi takıp gelip bu açıda yerleştiriyorum. Bu oldukça önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Ellerini omuz genişliğinde aç. Dirsekleri karşıya doğru göster. Sanki burada ortadan dirsekleri birbirine mıknatısla bağlamışlar gibi. Ayaklarını tak matına doğru, öne doğru yürü. Dizlerini dirseklerin arkasına doğru, olabildiğince koltuk altına doğru derine yerleştir. Burada hemen sıçramaya çalışma. Kamburunu içeriye doğru çek, karnını sık, yavaşça ağırlığını öne doğru aktar. Bileklerinle dirseklerin aynı hizaya doğru gelsin. Bakışlar önde. Önce bir ayağını kaldır. Kal burada dengede. Kal burada. İndir ayağını yavaşça. Dinlen. Eğer bileklerin çok yorulursa parmak uçların diz kapaklarını gösterecek şekilde yerleştir. Aslan pozunda birazcık dinlendir bileklerini. Nefes al ve burada biraz bileklerini dinlendir. Ellerinin tersini yerleştir. Bu tarafa doğru tersini yerleştir. Ve kendini sol tarafa doğru çek. Yavaşça. Bir de sağ tarafa doğru çekerek el bileklerini dinlendir. Aksi halde çok ağrıdığı için pozu tam olarak tamamlamayabilirsin. Acele etmeden dinlendire dinlendire sakin ve uzun vadede. Şimdi bir bir ayağa, bir bir ayağa kaldırdıktan sonra yine henüz başındaysan eğer bir tane bloktan yardım alabilirsin. Bloğunu yerleştir. Ellerini bloğun önüne doğru yerleştir. Yine dirseklerin karşıyı göstersin. Ayaklarınla bloğun üzerine doğru çık. Dirsekler karşıda, yerleştir olabildiğince derine, kamburunu çıkar, karnını sık, ağırlığını öne doğru aktar. Nefes al ve yavaşça dengeni sağla. Diğer bacağı da kaldır. Sonra düşebilirsin. Bunu da birkaç defa deneyimleyebilirsin ilk aşamalarda. Sonraki süreçlere doğru yavaşça karga pozuna doğru gel. Dirsekler karşıda, nefes al, dinlen. Sonra dizlerini dirseklerin arkasına doğru yerleştir. Ağırlığını öne doğru aktar. Bileklerle ayaklar aynı hizaya doğru gelsin. Çek kamburunu. Kal orada. Kal orada. Ve yavaşça. İstediğinde düşebilirsin.